Gerçekten bize, bizlere bu zamanda çok lazım olan arkadaşlık ortamı üzerine <clears throat> olacak inşallah. Bazı arkadaş, bazı arkadaşın elinden tutar, onu camiye götürür, sohbete götürür, zikrullah'a götürür. Bazı arkadaş vardır, onu meyhaneye götürür, içki yerlerine götürür, kumar yerlerine götürür. Allah muhafaza, esrarın, eroinin içildiği yerlere götürür. Bu şekilde kişilerle arkadaşlık yapanlar, Allah'a isyan yoluna gidenler, kıyamet gününde çok pişman olacak. Ya leyteni lem ittehad fulanen halilen diyecek. Ah bana, yazıklar olsun bana. Ben helak oldum, ben mahvoldum, ben perişan oldum, şimdi cehenneme gidiyorum. Keşke filanla arkadaşlık yapmasaydım, yapmasaydım, yapmasaydım. Ve lekad edelleni anis-sebil. Beni yoldan saptırdı. Ve lekad edelleni aniz-zikri. Allah'ın yolundan beni uzaklaştırdı. Kur'an'dan beni uzaklaştırdı. Salih amellerden beni uzaklaştırdı. Ba'de izca'eni. Halbuki ben ne hoş tövbe etmiştim. Allahu Teala'nın yoluna girmiştim. O yüzden toplumun gerçekten kanayan yarası arkadaşlık ortamı. Bu memleket ehli kötü esrar, eroin gibi alışkanlık nedir bilmezken, şimdi altmış bin tanenin üzerinde, bu da iki sene evvelki rakam, madde bağımlısı varsa tedavi etmekten acizsek, elimizle götürüp evladımızı şikayet edip cezaevlerine atıyorsak çözüm yok.
Demek ki gerçekten kötü insanların, kötü niyetli insanların, art niyetli insanların olduğu bir topluma düşmüşüz demek. Çoğaldığı bir toplum olmuşuz demek. Ne yapmamız lazım o zaman bizim? Salih insanların, dili dönenlerin, Müslüman olanın, sofi olanın gece gündüz durmadan gençliğe yetişmesi lazım. Gençlere anlatması lazım. Gençlerin elinden tutması lazım. Onları güzel ortamlara çekmesi lazım. Gemisini kurtaran kaptandır, dinde yok. Bana necilik dinde yok.